Birazcık param bitti de azıcık para verir misin?
Ne? Tabii kızım, para mı? Al şunu. Dur bekle bekle, bu yetmez sana, bekle. Bekle şu kartları da ha. Şunun kartı limitsiz, al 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 al, hepsini al. Hepsini al al.
Çok teşekkür ederim baba, görüşürüz.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Ders çalışıyorum baba. Yarın sınavlarım var.
Lan bırak da çalışmayı. Gel FIFA oynayalım. FIFA 2025'i yükledim. Yeni, gel çabuk.
Baba gerçekten mi? Sen iyi misin ya?
Nasıl izin alacağım ya? Neyse, en kötü selam okunur.
Lan nereye kumandanı? Çalıştım.
Baba, ben bugün sadece erkek arkadaşlarımla dışarı çıkabilir miyim? Arkadaş, kanka.
Kızım hangi devirde yaşıyoruz? Bu devirde erkek arkadaş mı kaldı? Sevgilim diyeceğin değil mi? Utanma ya. Al hatta oğlan seni arabayla gezdirsin. Al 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 al.
Baba gerçekten mi? Baba çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşürüz. Ben bugün eve erken gelirim. Bay bay.
Boş ver, istediğin saatte gel. Kafanıza göre takılın ya. <laughs>